Selamlar arkadaşlar, ben Blue Baritone. Bugün birlikte Gems of War'da yeni bölümle beraberiz arkadaşlar. Geçenki güncellemede bahsettiğimiz campaign özelliğini bugün göstereceğim. Biliyorsunuz campaign'de de artık görevlerle ilgili bazı değişimler oldu. Ve buna ek olarak da yeni haftaya girdiğimiz için yeni campaign'in getirdiği yeni özellik artı yeni karakter, bunlardan bahsedeceğim. Hem de ufak bir uyarımız var. Biliyorsunuz her ayın ilk cuması ki bugün Mayıs'a girdik. Yani cuma günü yeni mitik karakter eklenecek. O yüzden mümkünse anahtarlarınızı bekletin ve de cuma günü toplu olarak o gün açmaya başlayın sandıkları diye tavsiyede bulunmak istiyorum. Önce saatlik ödülleri alalım. Kampanyaya gitmeden önce hızlı bir şekilde dükkana gidelim. Haftanın yeni karakterine bir bakalım. Haftalık etkinlik diyorum Weekly Event'ten. Buradan yeni karakter Assessor of Mahat. Bakalım bu karakter ne yapıyor? Hem de yeni özelliği de öğrenmiş olalım. Evet, diyor ki bakın iki tane mor manayı ölüm işareti manasına çevirir diyor. Oyunda böyle bir şey yoktu. Demek ki yeni kampanyayle beraber gelen özellik ölüm işareti manası. Biliyorsunuz bir düşmana ölüm işaretini eklerseniz o düşmanda o işarete karşı bağışıklık yoksa üzerine eklenir ve de her sıra o kişiye geldiğinde, ölüm işareti sizdeyse size geldiğinde, düşmandaysa düşmana geldiğinde %10 ihtimal ölür ya da %10 ihtimal üzerinden silinir ya da bu durum devam eder. Bir sonraki tur tekrar %10 ihtimaller üzerinden değerlendirilir. Burada da ölüm işareti manası, ben oyuna şöyle bir baktım ve gördüm. Bu ölüm işareti manası herhangi bir renk manalarından olmadığı için eşleştirmeyle gitmeyecek. Muhtemelen yanında bir kuru kafa patlatmanız ya da bu manaları patlatan bir yetenek kullanmanız gerekecek ki bu yetenekler de elbette yeni karakterlerle gelecektir. Burada bunu söylüyor. İki tane mor manayı ölüm işareti manası çına çevir diyor. Üstüne bütün sarı manaları da diyor büyük kırmızı kuru kafalara çevir diyor. Bunun dışında bakıyorum ruh puanı %50 ekstra bonus veriyormuş. Biliyorsunuz oyun içi bonus ve oyunda kazandığınız ruh puanını da ayrıca arttıran bonuslar var. İki bonusa da dikkat edebilirsiniz. Takım içi bonusu için de güzel bir karakter ruh toplama takımı yaparsanız. Bağışıklıkları var. Yetenekli hasar gelirse 4'te 1 emiyormuş. Böyle bir yeni karakter var. Buradan kopyalar alabiliyorsunuz. Tanesi 400 saygınlık puanına. Bu arada kaynaklar kısmında ben de şu an görmeyeceksiniz ama en solda haftalık 10 yağmalama hakkınız var. Onu da unutmayın diyelim. Şimdi yeni karakteri gördük. Kampanyaya bakalım.
Şimdi ben kampanyada tabii görevleri bayağı bir ilerlettim. Örneğin bir tanesi tamamlandı, ikisi kaldı. Ama detaya gelelim. Şimdi görevler kısmında eskiden en solda 2 altın görev, ortada 4 gümüş görev, sağda da 10 bronz görev olurdu. Haftada 16 görev yapar, sağ üstteki yıldız miktarını 100'e tamamlardınız. Ve 10 hafta sonunda da 1000 yıldıza ulaşırdınız. Tabii bileti normal bilet değil de elit ekstra bilet sahibi olanların artı 200 ve 1200'e kadar gitme şansı da oluyordu. Şimdi burada yeni haliyle bakın her bir görevin üst tarafına dikkat edin, 0/1 tasks completed diyor. Yani burada kaç görev tamamladığınız yazıyor ve sadece bir görev istiyor her biri. Ve dikkat ederseniz görev kutucuklarının sol üstünde de yıldız miktarı var. Altın görevi bitirirsek 50 yıldız, gümüş görevi bitirirsek 30, bronz görevi bitirirsek 20 yıldız. Yani tek görevle bitiriyorsunuz ve görevler de çok zor değil. Eskiden zor görevler gelebiliyordu. Özellikle de oyunda yeniyken yapmanızın çok çok zor olacağı görevler gelebiliyordu. Zorlanmasanız bile, artık güçlenseniz bile uzun uzadıya devam eden görevler gelebiliyordu ki bu ben videoyu çekmeye kalktığımda bile belki 2 saati bulabiliyordu. Hatta çekmeye başlayıp da vazgeçtiklerim olmuştu. Artık tek görev içine sığdığı için biraz daha rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Örneğin altın göreve bakalım. Diyor ki savaşta herhangi bir savaş fark etmeksizin düşman öldür diyor ve altta da işte 200 tane istediğini yazıyor. Ben şu ana kadar 70 tane halletmişim. Demek ki bakın bu bu şekilde gidiyor. Alttaki bu 10 10 10 6 6 işte sağ tarafta şu an görmüyorsunuz ama 4 4 4 şeklinde gidenler nedir? İşte o da yıldızı kilometre taşlarına bölmüşler. Mesela altın görev 50 yıldız, aşağı 5 tane 10. Gümüş görev işte 30 yıldız, aşağı 5 tane 6. Bronz görev 20, aşağıda 5 tane 4 koyuyorlar. Ve bu kilometre taşları şu işe yarıyor. Eskiden bir görev değiştirmek isterseniz elmas vermeden direkt değiştirebiliyordunuz bir kere. Sonra elmasla ya da görevi geçmek için elmas veriyordunuz. Şimdi tıklayınca hemen şöyle bir tıklayıp gösterelim. Tabi açılırsa niye aç? Ha, şurada toplama çıktığı için. Her birinde toplama çıktığı için şimdi direkt açamıyorum ama şu sağdakini bitirdiğim için aslında bunun üzerine girer mi? Ya da bir tane 10 yıldız şuradan alalım mesela gümüşten 6 yıldızı. Nasıl olsa topluca ben alacağım bitirince. Ki bir kilometre taşından geliyor bu. Şöyle göstereyim. Mesela bakın burada şimdi ne çıktı? Solda yine görevi yap var. Tıklayınca uygun yere gidiyor. Ortadaki bakın bir kilometre taşı atlat diyorsunuz. Mesela şu an kaç istiyor burada? İşte 80 yıldız mı istiyor? Bunu veriyorsunuz. Ya da 320 yıldızı sağdan verip direkt görevi komple bitirebiliyorsunuz. Ama elmassız yapılabilir. Mesela gümüş görevde diyor ki mor manalı düşmanlar öldür diyor. Yani normal gireceğiniz mor manası çok olan bir krallıkta hızlı keşif yapmanız. Hem soldaki altına herhangi düşman öldürme vardı. Ortada da mor manalı yaparsınız. Sağda da kuru kafa eşleştirmesi diyor. Denk geldikçe eşleştirip bitirebilirsiniz ki benim bitmiş gördüğünüz gibi. Ve bu şekilde bu görevleri yapıyorsunuz. Eskisi gibi uzamıyor. Tek görev bitiriyorsunuz ve tamamlıyorsunuz.
Şimdi hızlı keşiften biraz savaş yapıp gösterebilirim ama onun dışında birkaç tane göstereceğim şey daha var. Soulforge'a gelen silah ve kartlardan artık çok böyle gözüme batan ve size söylemeyi önemsediğim şeyleri söyleyeceğim. Önce silahlara gidelim. Silahlarda arkadaşlar şöyle aşağı doğru bir ineyim. Şöyle bir bakıyorum. Hemen inelim inelim. Bakın Doomed Tome var. Bu Doomed silahlar önemli biliyorsunuz. Bu silahı ancak bir Doom Kulesi etkinliği denk gelirse ki uzun arada bir denk geliyor. Onda da gelen silah sizde yoksa işte oradan alabilir ya da işte yani elmas vererek falan ya da buradan üretebiliyorsunuz malzemeniz varsa, böyle gelenleri kaçırmamak lazım o yüzden. Bir tane Doomed kitap var. Bir de ekstra olarak Doomed Helm yani bir miğfer var Doomed. Bu ikisini üretme imkanınız varsa üretip envanterinize katmakta fayda var. Onun dışında bakıyorum. Yine krallığın kendi silahı var. Böyle epik olan. Bunlar aynı zamanda mesela şu an bu Ketar'ın silahı. Bunlar da işte krallıkları geliştirirken işte silah olsun, karakter olsun vesaire bunlar gerekiyor belli bir noktada. O yüzden önemli. Bunun dışında da şöyle bir baktığımda burada şimdi bunları söyleyebilirim. Öncelik olarak bunun dışında şu efsaneleri şöyle bir göz atıp önemsediğim var mı diye bakacağım. Mesela bakın bunlar da hem olumlu özellik katan hem mana patlatan hem de o krallığa ait karakter çağırabilen silahlar olduğu için bu tarz silahları da üretme imkanınız varsa hem koleksiyona katıp hem de bulundurmak iyi olur. Mesela burada Tomb Lord Crook diyor. İşte Mezarcı Efendi'nin bir şeyi mi diyor? Öyle o tarz bir ismi var. Gibi bunları da kaçırmamak lazım. Şuna bir bakayım. Bu da benzerini yapıyor. Bu ölümsüz türden karakter çağırabiliyor. İşte bakın bu tarzlar faydalı. Hem mana toplamanıza faydalı hem de belli bir şeye odaklı. Mesela öteki krallığa odaklıydı. Ketar'dan karakter çağırıyordu. Bu da türden, ölümsüz türünden çağırıyor. Yani bir türe odaklanıyorsanız bakın bu silahlar işte önemli. Bunlara dikkat etmek lazım. Karakter olarak da size bu hafta şunu önerebilirim. Stonehammer gelmiş. Bende de yok şu an. 4000 üretim elması istiyor tabii. Bunu da toplayabilmek lazım. Bu karakterin şöyle bir özelliği var. Bir kere Unbreakable, kırılmaz yeteneği sayesinde bakın kuru kafa saldırılarına %80 emiş sağlıyor. Yani diyelim ki size kuru kafa saldırısı 20 geliyorsa işte onun 16'sını emecek. Siz sadece 4 hasar alacaksınız. Yani iyi bir tank görevi yapabilir. Bağışıklığı var.
Üstüne sersemletme ve yakması var tüm düşmanların bağışıklığı yoksa. Sersemletince bu yan 3 beceriyi kapatıyorsunuz. Yakınca da her tür zırhı varsa zırhtan, zırh yoksa candan gidiyor ama yakmanın asıl olayı bariyer bassa bile her tur o bariyeri kıracaksınız demek kendiliğinden yanma geçene kadar. O yüzden de önemli. Ve de karışık olarak kırmızı ve kahverengi mana oluşturuyormuş 22 tane ki kendisi kahverengi kullanıyor. Kendine can basıyor. Buradaki değere bakmayın. Takımda bonuslarla artacaktır. Siz bunu geliştirince de artabilir. Tabi buna destek olan bir evcil hayvan var mı bilmiyorum ama varsa onu da bulup ekleyince, geliştirince daha da artar. Bu karakteri de söylemek istedim. Bunun dışında gözüme çarpan şöyle ekstra bir şey şimdilik. Belki Kalika olabilir. Bende de yok ama bunu bazı takımlarda görüyordum. Belki kullanışlı olabilir. Şimdi burayı geçelim. Onun dışında söyleyebileceğim ne var? Bu arada şeyi tekrar hatırlatıyorum. Anahtarları bekletmeyi unutmayın Cuma günü için. Bunun dışında da şu an aklıma gelen ekstra bir şey yok. Yine soracağınız olursa yorumlar cevaplayabilirim. Biraz şöyle hızlı keşif yapıp biraz görevlerde gideyim. Ben Darkstone'da gideceğim. Hem mor manalı düşman hem de rastgele düşman öldürme görevim kaldı. Bakın rastgele düşman öldürmede 130 kaldı. Mor manalıdan 72 kaldı. Ben de Darkstone'dan gideceğim. Burada hemen seviye 1 açıyorum. Bir yandan işte nom gelirse nom keseriz. Bu arada loncanıza bağış yapıp oradan da yine ekstra ödüller almayı hem de destek olmayı unutmayın kendi loncanıza. Ben normal artık kullandığım hızlı keşif takımını alıyorum. Bundan kısaca şöyle bahsederim savaşa girmeden önce ve seri bir şekilde keseriz. Arada gelen işte tüccar ve melekten ödüllere bakarız. Cini ve şeytan gelirse de bunları da hemen direkt reddedeceğim. Şöyle arkadaşlar iki tane Iron Hawk var. Bunların şöyle bir yeteneği var. Herhangi bir yetenek kullandığım anda bütün düşmana 5 vuruyor. Bundan 2 tane olduğu için yani herhangi bir yetenek bastığım an bütün düşmana 10 vuracağım. Burada bir tane aç gözlü koydum. Bu manası Empowered sayesinde dolu başlıyor ve yeteneğini bastığım an kendine altın kadar can basıyor ve sırayı kendimizde tekrar tuttuğu için yani bu hızlıca yetenek kullandırıyor bana. Ve Iron Hawk'ların ikisi birden saldırdığı için hepsine bir 10 vuruyorum. Sonra Toz Şeytan'ın yeteneğini bastığım için Iron Hawk'lar bir kere daha 10 vuracaklar toplam. 5'tek bu vuruyor hepsine. Yani önce bir tur 10, sonra bir tur 15, yani hızlıca 25 vuruyorum ve hızlıca geçiyorum. Bakın böyle bastım aç gözlüğü, bastım toz şeytanına, bitti. Rakip takıma bakmanız şart değil. Düşmanlar öldüğünde bir altın akışı görüyorsanız bir nom gelmiştir, kesmişsinizdir. Hemen ödülüne bakarsınız. Bu arada tüccar ya da melek ya da cini şeytan gelirse de görüp hemen bakarsınız. Bu şekilde devam edeceğim. Ne kadar mor manalı kesersem o ilerliyor. Her bir kestiğim düşman için de 4-4 yani sürekli öteki ilerliyor. Hemen bu şekilde, hatta şu an mesela şöyle göstereyim. Mesela bakın birincide mor mana yok.
İkincide şöyle bakıyoruz, yok. 3'e bakıyoruz, var. 4'e bakıyoruz, var. Demek ki 2 tane mor manadan ilerleyecek. 4 düşman kestim diye de rastgele olan ilerleyecekti. O hızlı bir şekilde şöyle bastım ve bastım, bitti. Bu takımı kullanıyorum. Tabii hangi krallık uygun ona da bakmanız lazım. Ben toplamda 25 vurduğum için 25'in üzerine çıkan can ve zırh toplamı 25'in üzerine çıkan bir yer varsa o krallık uygun değildir. Örneğin Ketar'da yaparsanız orada bir karakter toplam 28'i buluyor sanırım ve hep bir 3 ile kurtarıyor. Ya da yetenek saldırısına ya da nasıl diyelim, yetenek saldırısına karşı bir savunması varsa belki oradan canı artıyor olabilir. Yani o bir şekilde kalıyor. Öyle kalan yerler varsa orada hızlı keşif için farklı bir takım seçmeli ya da farklı bir krallığa geçip bu takımı kullanmalısınız imkan varsa. Bu şekilde ben şöyle birkaç savaş yapayım. Bir yandan onu tamamlıyorum. Evet, hızlı bir şekilde devam. Eğer sormak istediğiniz bir şey olursa arkadaşlar, oyunla alakalı bilmediğiniz, merak ettiğiniz yorumlarda her zaman yazıp sormaktan çekinmeyin. Bu arada Epic Trial'den bahsetmedik, onu söyleyecektim. Biliyorsunuz son güncellemeyle trialler de değişmişti. Her hafta bir krallığa 5 tane trial görevi gelecek demiştik. O krallığın evcil hayvanına ulaşma şansı veriyor size. Ama önceden trialleri 200 seviyeye kadar tamamlamış olmanız gerekiyor ki artık trialler eskisi gibi her bir seviye için 7 tane savaş gerektirmiyor. Size sistemin sunduğu bir takımla bir tek savaşı geçmeniz gerekiyor. Bir seviye atlamak için 7 yerine sonra yeni seviye, yeni seviye, yeni seviye o takımla geçiyorsunuz. Ve bu şekilde bitiriyorsunuz. 200'den sonra 225'ten 350'ye kadar devam eden 5 epik görev yapmak gerekiyor ki onu da şimdi göstereceğim size. Şurada bir dönelim. Abi şey geldi, tüccar. Hemen bir teklife bakalım. Şimdi 5 tane hazine haritası ve 60 altına da 60 elmasa da 3 tane Aranea tokeniymiş ki tokene şu an Aranea'ya gerek yok. Bende bayağı bir hazine haritası var ama oyunda yeniyseniz özellikle çok iyi olur. Ben yine de alacağım. Bulunsun. Tamam, bunu aldım. Şimdi buradan bir dönelim. Epic Trial'i göstereyim. Bu hafta bakın hangi krallığın ismine, mesela şu an Darkstone'dayım. İsminin üstüne bakın bir simge yok. Burada turuncu değil, biliyorsunuz o lacivert biraz karoya da benziyor. Beyaz bir ışık var gibi. Şöyle bir ilerleyelim. Bakın Ketar'da gördüğünüz gibi bir simge var. Bu Epic Trial simgesi. Buraya giriyorum. Trial'e girelim. Ben burayı daha önce yapmadığım için 5 seviyeden başlamalıyım. Bu savaşları bitireceğim. Ve 150 buradan da 200 seviyeyi bitirdiğim zaman artık Trial bakın görevleri başlıyor. 225'ten 350'ye kadar 5 görev ve buradan da bu krallığa ait evcil hayvanı da elde etme şansım olacak. Bunları da kaçırmayın. Haftada sadece 5 tane, hem de o krallığın triallerini bitirmiş olursunuz. Unutmayın bunu diyelim. Ve birkaç tane daha hızlı keşif savaşı yapalım.
Ve bölümü de ondan sonra bitiririz. Hem yeni haftadan bahsetmiş olduk, hem küçük hatırlatmamızı yaptık. Anahtarları saklamak için her ayın ilk cuması biliyorsunuz mitik karakter geliyor. Hem de görevleri göstermiş olduk. Yeni kampanya başladı. Hem de ölüm işareti manası panoya denk gelirse bakarız. Bu arada tüccar geldi. 10 tane kırmızı evcil hayvan yemi veriyor. Sağda Dragonite veriyor ama elmasla veriyor. Şimdilik elmasla verdiği için almayacağım ama evcil hayvan yemini biriktirelim. Eksik olanları geliştirileceklerimi geliştirmeme fırsat verir. Hızlı bir şekilde devam. Bu arada krallık geliştirmek için işte o imperial'lar, bu asil parşömenler ya da işte normal ditler gelebilir. Bunları toplayabilmek de önemli. Krallıkları geliştirmeniz sizin çok daha güçlü kartlara sahip olmanızı sağlayacak ama yeraltı görevlerini unutmayın tabii. Hızlı şekilde devam. Şöyle birkaç savaş daha yapalım. Burada bakın ötekiler ilerliyor. Ben kuru kafa eşleşmesini bitirdiğim için orayla ekstra uğraşmama gerek de kalmadı. Burada mini patronda sorun yok ama efsane patrona ulaşırsam 100 tane efsane taşı biriktirince bir kere efsane patrona gidiyorsunuz. Orada hızlı keşif takımı zayıf kalabilir ama bir parça oyalanmakta sıkıntı olmaz bir kereliğine. Güzel. Buradan 4 geldi. 79 oldu. Bu arada kaç oldu bakalım. Bakın mesela mor manalı olan 50'ye ulaşmış. 50 kalmış. Diğeri de 110 olmuş. 90 kalmış. Şöyle bir tur daha yapalım birlikte. Ondan sonra bölümü bitireyim. Yine dediğim gibi arkadaşlar oyunla alakalı bilmediğiniz, merak ettiğiniz ne olursa yazıp sorabilirsiniz. Çekinmeyin. Elimden geldiğince de yazmaya çalışıyorum her zaman. Eğer çok detaylı bir şey soracak olursanız yine bahsedebiliriz yorumlarda cevap olarak. Ama gerekirse videoda çekilebilir üstüne. Çok detaylı bir şey sorulursa hani her merak eden için hazırlanabilir. Evet, güzel, hızlı keşfimizi de yapıyoruz bir yandan. Arada böyle teklif de gelebiliyor. Hızlı bir şekilde devam. Bu arada ölüm işareti manası denk gelirse göstermek istiyorum size ama tabii onun için de biraz daha böyle oyunu hızlı keşif değil de normal daha içerisinde sürekli manalarla uğraşıyor olmanız gerekiyor belki. Mesela biraz deneyelim. Göstermeye çalışayım. Belki çıkar bir tane uğraşırken. Şöyle biraz kaydırayım bakayım. Kendiliğinden oluşursa size göstermeye çalışayım.
Bakayım oluşursa bir tane en azından size göstereyim. Yeteneği bekletiyorum özellikle. Hatta şöyle yapayım, bir tur vuralım. Çıkmadı. Şuradan bir yetenek kullanalım bir kere. Bir tane denk gelirse size göstermek istiyorum aslında bölüm bitirmeden. Güzel olur. Şöyle vuralım. Neyse bunu bitirelim. Burada biraz oyalandım ama çıkmadı. Bir tatlı yapmışlar. İki ucu tırpan şeklinde yapmışlar. Hoş görünüyor. Güzel düşünülmüş. Denk gelirsek size bir tane göstereceğim. Kendiliğinden oluşur mu diye bekliyorum ama olmazsa şey yapılabilir. Onu oluşturan karakterlerden bir tane seçilebilir. Ben yine şöyle vurarak geçiyorum. Ha, çıktı bir tane, bakın işte bu şekilde. İki ucu tırpan şeklinde böyle tatlı bir şekilde yapılmış. Bunu böyle bir şeyle eşleştiremiyorsunuz gördüğünüz gibi. Dolayısıyla bunu bir şeyin yanında patlatmanız lazım. Ben bunu mesela bir deneyelim bakalım yanına bir şey getirmeyi. Büyük kırmızı kuru kafalardan, çünkü etrafını yok ediyor biliyorsunuz. Şöyle yapalım. Bakalım yapabilecek miyiz? Şöyle yapsam, bunu kullansam yanına denk getirir mi acaba? Getirdi, bakın yok etti. Ama düşman yok olduğu için tabii gösteremedik ama bu şekilde bunu da kullanabiliyorsunuz. Tabii bunun için mekanikleri üzerine biraz düşünüp plan yapmak lazım. Örneğin bu manaları direkt patlatma yeteneği olan bir karakter varsa birileriyle üretip diğeriyle de patlatma yoluna gidilebilir ve düşmanlara ölüm işareti eklenerek hani o tarz bir yok etme denenebilir. Bu da güzel olabilir. Evet arkadaşlar, bu bölümden de bu kadar diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Destek vermek isterseniz abone olarak, yorum yaparak, videoyu beğenip ya da beğenmeyerek desteğinizi her zaman gösterebilirsiniz. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.